Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunun adını unuttum. Siklet, oyunun adı neydi lan Rüzgar?
Lethal Company.
He. Bugün birlikte onu oynuyoruz. Yanımda Recep ve Rüzgar var. Ho- hoş geldin Rüzgar.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldin Recep.
Hoş bulduk. Naber?
İyi de kardeşim sana.
Ehe.
Arkadaşlar Allah'ın yine.
Babu sen nasıl görüyorsun?
Babo sağ, sağ tıka basıyorum. Ananı sikeyim, borudan korktum am.
Ha.
Arkadaşlar şimdi e, bas konuştu olduğu için yani çoğu şey duymuyor. Rüzgar'a klon taklidi yapmayı teklif edeceğim ona. İşte lan Recep gel be. E,
Biri koşturuyor.
şimdi bak sana bir şey söyleyeceğim. Gel şu köşeye, bizi duymasın Rüzgar. Klon taklidi yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Ne yapacağız biliyor musun? Sus bak. Rüzgar'ı sikiyorlar herhalde ama. Bak şimdi bak beni dinle.
Yüzümü bıraksana, damarımdaki kanı siktiğim.
<laughs> Ya Rüzgar Allah belanı vermesin senin ya. <laughs> Bize kilitli kapı lazım ya. Normalde de kilitli kapı çıkar. Şimdi kilitli kapı çık. Oğlum sikim bura. Ha buraya. Oy. Gel bunu geri götüreyim. Ya da dur bunu.
Başka var mı? Dur.
Bunu götürmeyen, bunu sen al. Bunu sen al. Ee, başka var mı? Başka yok. Bu adam zaten çıkmaz sokak. Ya sikeceğim şu boruların anasını şimdi, tövbe tövbe. Oğlum Rüzgar bu arada. Ananı
Götümü siken yok mu?
Kaç! Rüzgar gerizekalısı.
Anne.
<laughs>
Götümü siken yok mu?
Rüzgar gerizekalısı ölmüş.
Nasıl?
Kanka görmedin mi, yerde slime vardı. Rüzgar ölünce, yani birimiz ölünce slime çıkıyor. Rüzgar ölmüş amına koyayım.
Ha.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman varmış.
Bu niye öldü amına koyayım? Çocuk iyi amına sümüğü gibi yere yapıştı am.
Ananı sikeyim. Abi onları da almam lazım benim, hiç kusura bakma, o kadar gün geçirdik biz. Ananı s- Önemli bir haber vermem gerekiyor.
Ha?
Hı.
En son şuradaki odaya giren gay.
Hareket eden gay.
Hareket etmeyin gay. Lan sıkıştım, kafam sıkıştı amına koyayım. Hayır ilk. Ben en son giremem. Bakayım kim girecek? Aa, ya, ha, Evren mi?
Evren, evren.
Rüzgar amına koyayım, rüzgar.
Hayır hayır. Rüzgar rüzgar.
Ay siktirin gidin, ben siz dost.
Rüzgar gay.
Yürü yürü.
Tamam abi gidiyorum, tamam abi bağırma, gidiyorum. Uğrayacağım ya.
Ben de size gideceğim ama farklı bir bölmeye gideceğim ben. Tamam ben buraya gidiyorum.
Nereye gitti lan o? Hangi kapıya gitti sen ha? Oğlum niye hemen bağırıyorsun am?
Korkuyorum.
Lan gene aha gene aynı şeyden var. Recep al şunu. Tamam hadi gel. Hemen onu geriden bıraksana hemen. Yolu bilmiyorum değil mi?
Hayır. Bilmem.
Hay amına koyayım gel. Ya da boş ver, senin elinde kalsın, biz devam edelim. Oo. Biz atleyiz, biz insanız yapmalık yer burası.
Dur hareket etme, ananı sikerim senin.
Ediyorum yarram, hadi siksene.
Atayım mı?
Hayır.
Atma atma. Atan gay.
Arkadaşlar susun şimdi. Kapakçı şey gerekiyor o zaman. Burada kaldık arkadaşlar. Amına oğullara gitmiş. Oğlum bunlar base'e gitmiş amına koyayım ya.
Bu oyundan geliyor. Oğlum çok kötü tırsıyorum amına koyayım. Bence ben geri dönmeliyim. Benim acilen geri dönmem lazım. Kaç amına koyayım kaç. Oğlum çok korkunç. Amını yurdunu sikeyim. Alo. Sesimi duyan var mı? Ananı sikeyim.
Ne oluyor? Görüyorum seni mal.
Hacım karşımda.
O ne? O?